Bültenimize bölgemizdeki gelişmelerle devam ediyoruz. Myanmar'da Müslümanlara yönelik şiddet olayları Türkiye'nin dört bir yanında protesto ediliyor. Eskişehir'de de Anadolu Gençlik Derneği üyeleri şiddet olaylarına açtıkları pankartlarla tepki gösterdi. Çıkan olaylarda hayatını kaybeden Müslümanlar için Reşadiye Camii'nde gıyabi cenaze namazı kıldılar.
Then the gunfire starts.
Myanmar hükümeti ülkedeki Budist çeteleri Müslümanların üstüne salarak bir soykırım yapıyor.
And the panic. Before long, a cloud of tear gas has enveloped the distant Shwedagon Pagoda.
O soykırıma Türkiye'den tepkiler çığ gibi yükseliyor. Neredeyse eylemin yapılmadığı ve gıyabi cenaze namazının kılınmadığı bir şehir kalmadı.
Allahu Ekber.
Bunu bir kez daha göstermiştir.
Eskişehir'de de Anadolu Gençlik Derneği üyeleri ellerindeki pankartlarla Reşadiye Camii'nde şiddet olaylarını protesto etti.
Değerli basın mensupları,
Dernek Şube Başkanı Ömer Taşçı burada yaptığı konuşmada olayları kınadığını dile getirdi.
başta Türk Dışişleri olmak üzere tüm İslam ülkeleri Arakan'daki katliamı uluslararası platformlara taşımalıdır. Çıkarları için Libya'ya müdahale eden, Suriye'ye dair rant hesapları yapan Batı'nın ikiyüzlülüğü gözler önüne serilmelidir. Bütün İslam ülkeleri Burma ile ilişkilerini tekrar tek taraflı askıya almalı, mevcut fanatik yönetime destek veren ülkelerle de ekonomik ilişkilerini gözden geçirmelidirler. Burma yönetimine askeri, ekonomik ve siyasi destek mutlaka kesilmelidir.
Ardından dernek üyeleri ve vatandaşlar şiddet olaylarında hayatını kaybeden Müslümanlar için gıyabi cenaze namazı kıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Denizli'nin Akköy ilçesinde